Şimdi arkadaşlar, bakın sosyal medyaya benimle ilgili şöyle bir haber düşmüş. Dünya ünlüsü Ramazan kanser hastası mı? Sırtımdaki yara doğru. Yaranın çıktığı doğru. Fakat bütün haber internet siteleri, yöneticileri beni arayıp duruyor. Sosyal medyaya senin kanser hastası olduğun haberin yayınlandı diyor. Açıklama yap diyorlar. Bakınız, doktora daha gitmedim. Sırtımdaki yaranın da neyle alakası olduğunu bilmiyorum. Ya salı ya çarşamba doktora gideceğim. Göstereceğim. Bakalım nedir ne değildir. Benimle ilgili bu kanser hastalığı olayına bakmayın. Sizden rica ediyorum. Neyin ne olduğunu bilmiyoruz. Şu an iyiyim ama. Şu an iyiyim. Tehlikeli bir durum yok. Fakat dualarınızı istiyorum. İnşallah hayır dualarınızla düzelmeye çalışacağım. Beni ne kadar çok sevdiğinizi, ne kadar çok düşündüğünüzü de biliyorum. Allah hepinizden razı olsun. Hepinize iyi seyirler. Güzel dualarınızı bekliyorum inşallah.